Beşiktaş İstanbulspor karşılaşmasını konuşalım istersen.
Tamam.
İlk yarı ikinci yarı diye ayırır mısın?
Oyuncu değişiklikleri öncesi ve sonrası diye ayırırım.
Hı hı. Nasıl bir oyun? Oyunu nasıl buldun? Çok önemli 3 puanı kazandı Beşiktaş. Oyun nasıldı?
Bence esas soru bu sorduğun. Şenol Hoca'nın olduğu yerde iyi oyun olur. Bizi şaşırtan bir türlü oyunun yükselmemesi diye hep konuşuyorduk. Oyun yükselmeye başladı. Şenol Hoca'nın takımı olduğu belli olmaya başladı. Bak hem mental hem fiziksel açıdan Beşiktaş yükseliyor.
Ghezzal'lı olmasının etkisi.
Daha Ghezzal'ın etkisi artacaktır. Henüz bu tam Ghezzal etkisi değil.
Bence de.
Daha tam Ghezzal etkisi olduğunda işte o süper yıldız etkisi oluyor. Şampiyon sezondaki gibi. Yani iyi yükselen oyuna bir de Ghezzal'ın oyunu eskisi gibi gelirse çok etkili. Ama şunu söylemek lazım. Değişiklikler Beşiktaş'ı olumsuz etkiledi. Yani hoca mesela oraya kadar çok iyi bir yönetim vardı. Ama değişikliklerden sonra oyun düştü. Biraz erken yapıldı bence değişiklikler. Onun etkisi vardı diye düşünüyorum. Saha içine de aynı etkiyi vermedi. Ama şu çok değerli, ilk dakikadan itibaren Beşiktaş bu maçı kazanır uzun süre sonra Beşiktaş taraftarı söylemiştir. Hissettiriyor artık Beşiktaş yani, tamam. İstanbulspor çok iyi oynuyor son dönemde, formda. Pozisyonlar da buldu ama Beşiktaş bu maçı kazanır diyorsun ya. Bu büyük takım etkisi, bu Şenol Hoca etkisi ve büyük takım etkisi. Onu tekrar geri kazandı Beşiktaş. En değerlisi bu başlık olarak bence. Bunun yanında da
Taraftarın umudunu kaybetmemesi yani. Ona tekrar bir inanç getirmesi.
evet, oyun olarak ya bir yerde alırız diyor. Şimdi Aboubakar'ın mükemmel bir golü var.
Hı hı.
Ama diğer taraftan Redmond'un da harika bir golü var. Yani Redmond'un bunları yaptığını zaten Premier Lig'de biliyorduk. Burada yapamıyordu. Çünkü burada ayarları bozuktu takımın ilk baştan beri. Daha Valerien Ismael döneminden beri takımın ayarları yapılmamıştı. Kablolar doğru bağlanmamıştı. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hocanın transferlerinin ne kadar etki ettiği de ortada.
Ki Onur. Onur'a bir parantez açarsın herhalde.
%100. Zaten bekler çok önemlidir hocanın sisteminde ve Onur tam bir bek de diyebilir miyiz bilmiyorum yani. Tam bir hücum makinesi. O koridoru çok iyi işliyor. Zaten Masuaku
2 maç kaldı opsiyonunun kullanılmasına.
ya tam o iş bitti ya, opsiyon.
Ya değil mi zaten?
Tabii yani hiç. Zaten o gereksiz bir tartışmaydı, ilk günden beri söylüyordum ben. Masuaku gibi adamın 2.2'den opsiyonun var. Biz bunu kullanmayacağız. Niye kullanmayacaksın? Daha iyisini mi bulacaksın? Ama günün sonunda bak milli aradan döndüğümüzde Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi var. Orada alacağı bir 3 puan Beşiktaş'ın son bölümü iyice başka bir şey yapabilir ki Beşiktaş bunu yapabilecek bir oyuncu kalitesinde ve oyun yükseldi.
Beşiktaş'ın, İngiliz ekibi Southampton'dan kiraladığı, son dönemlerde başarılı grafik izleyen ve sezon sonu boşa çıkacak olan Jamaika asıllı İngiliz oyuncusu Nathan Redmond için yeni sözleşme teklifinde bulunacağı iddia edildi. Tecrübeli teknik direktör Şenol Güneş'in, futbolcusunun performansından memnun olduğu kaydedildi. Bu doğrultuda siyah-beyazlı yönetim, sezon sonu 29 yaşındaki oyuncuyla yeniden masaya oturacak. Ancak İngiliz oyuncunun, Premier Lig'e dönmeye de sıcak baktığı öğrenildi.
Yıldız futbolcu Redmond, bu sezon Beşiktaş ile 21 maça çıkarken, 3 gol ve 3 asistle oynadı. Yine sezon başında, İngiliz ekibi West Ham United'dan kiralık olarak kadroya katılan, tecrübeli sol bek Arthur Masuaku'nun, sözleşmesindeki opsiyonun devreye girmesine 2 maç kaldı. Masuaku, milli ara sonrası, Fenerbahçe ve Giresunspor maçlarına 11'de başlayıp, en az 45 dakika oynaması halinde, 2,2 milyon euroluk opsiyon maddesi geçerli olacak. Sonrasında, Kongolu sol bek ile 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Masuaku, bu sezon Beşiktaş formasıyla çıktığı 23 maçta, 2 gol ve 3 asiste imza attı. Yıldız savunmacının, sezon başındaki performansı tepkilere neden olmuştu. 29 yaşındaki oyuncunun bonservis değeri ise 5,5 milyon euro. Zirve mücadelesi veren Beşiktaş'ta, sezon sonu kadro yapılanmasıyla ilgili sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Kara Kartal'da, yaz transfer döneminde kiralık olarak kadroya katılan İngiliz futbolcu Dele Alli ile ilgili flash bir iddia geldi. İtalyan basınında yer alan habere göre, 26 yaşındaki oyuncunun, siyah beyazlılardaki kariyeri, kesin olarak sona eriyor. Haberde, Alli'nin ayrılarak, sezon sonunda Everton'a döneceği kaydedildi. Dele Alli'nin Everton'a dönmesinin ardından, gelecek planına karar vereceği belirtildi. Yıldız orta saha, bu sezon Beşiktaş'ta 17 maça çıkmış ve 3 gol atmıştı. Güncel piyasa değeri 11 milyon euro olan Dele Alli'nin, Everton ile olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. Son dönemlerdeki başarıları nedeniyle, milli takıma geri dönen Mert Günok, Ermenistan ve Hırvatistan karşılaşmaları öncesi basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu. Tecrübeli eldiven Günok, kolay bir sene olmadı, geçtiğimiz yıl. Beşiktaş'a transferimden kısa bir süre sonra, ağır bir sakatlık yaşadım. İlk kez böyle ağır bir sakatlık yaşadım. Futbolun içinde bunlar var, yerden kalkmak önemli olan. Hedeflerim doğrultusunda yeniden buralara geleceğime inanıyordum. Oynamaya başladıktan sonra da, Kuntz Hoca ile görüşmemiz oldu. Her zaman benim performansımla da ilgilendi. Tekrar buradayız. Önemli bir yolun başlangıcındayız. İnşallah sonu finaller olur dedi. Milli kaleci sözlerine, Ermenistan ile oynayacağımız maç için, farklı görüşler ve konuşmalar olabilir ama biz her zaman saha içinde kalıp, maçımızı oynayıp, kazanmak istiyoruz. Sonrasında, daha zorlu bir Hırvatistan maçı bizi bekliyor. Başlangıçlar her zaman önemlidir. Daha önce yaptık, yine yapacağımıza inanıyorum. Takım olarak hedefimiz Almanya ifadelerini kullandı. Takımdaki tecrübeli isimlerden biri olduğu hatırlatılan, 34 yaşındaki Mert, yurt dışında oynayan çok değerli, kaliteli, üst düzey oyuncular var, kendimi çok büyük olarak görmüyorum. Ben de onlardan biriyim. Buradaki birçok oyuncu ile 2020'ye katılmayı başarmıştık. Yine bunu yapabilecek güçteyiz. Şimdi daha tecrübeli ve olgun oyuncular da var, genç arkadaşlarımız da, yetenekli ve kaliteli oyuncular.
Yolumuzun güzel olacağına inanıyorum. Son 5 ila 6 senede Türk kaleciliği önemli mesafe kat etti. Çok değerli kaleciler var, hala alttan geliyorlar. Biz de bu rekabetin içindeyiz. Bu rekabet de Türk milli takımına yarayacaktır. Her kalecinin olmak istediği yer burası, buranın bir numarası olması. Hepimiz bu doğrultuda çalışıyoruz değerlendirmesinde bulunurken son olarak, Şenol Güneş, kadro açıklanmadan önce çağrılacağımı düşündüğünü söyledi. O geldikten sonra oynamaya başladım. Burada olmamda katkısı var, İnşallah güzel bir şekilde başlayıp bitiririz açıklamasında bulundu. Siyah beyazlılarda, İstanbulspor karşılaşması öncesi, Dele Alli krizi yaşandı. Kartal'ın sezon başında, İngiliz ekibi Everton'dan, kiralık olarak kadroya kattığı Dele Alli, siyah beyazlı formayı unuttu. İngiliz yıldız orta saha, Ankaragücü ve Başakşehir'in ardından, İstanbulspor maçının da, 21 kişilik kadrosuna alınmadı. Dele Alli, lige verilecek milli arayı, isterse ülkesinde geçirebileceğini öğrenince de, İstanbulspor maçı öncesi İngiltere'ye gitti. 26 yaşındaki İngiliz futbolcu, bu sezon 13 Süper Lig maçında, sadece 712 dakika sahada kalırken, 2 gol atmıştı. İki mücadeleyi, uyluk gerilmesi nedeniyle kaçıran 10 numara, 4 maçı kulübede tamamlamıştı. Son 3 karşılaşmada ise, kadroya bile alınmadı. Bu sezon sakatlıklardan bir türlü kurtulamayan Cezayirli yıldız Rachid Ghezzal müthiş döndü. Sakatlığı nedeniyle ligde tam 18 maçı kaçıran Ghezzal, İstanbulspor karşısında 11'e döndü. Ghezzal bu maça kendini iyi hazırlamış. Milli golcü Cenk Tosun, Ghezzal'in asistinde ustalığını gösterirken, siyah beyazlıları da rahatlatan isim oldu. Beşiktaş'ta, kapanan bir rakibi açabilecek anahtar oyuncuların hepsi, ya kayıp, ya da kulübedeydi ilk yarıda. Topu dikine oynama konusunda, çok seçici olmak, pozisyonsuz vasat bir oyun getirdi. Yine de futbolcu, özellikle de santrfor kalitesi, ilk yarının sonunda ortaya çıktı. Geri dönen Ghezzal'ın ustalığına, Cenk Tosun eşlik etti ve vasat oyuna rağmen, golü bulmayı başardı. İkinci yarıda, geniş alanda oynanmaya başlayan oyunda, Beşiktaş'ın form tutan golcüsü Aboubakar sahneye çıktı. Nefis bir iç, üst vuruşla maçı garantiye alan golü attı. Hepsi birbirinden güzel goller atıyor Aboubakar. Bu gol Premier Lig golü gibi oldu. Örümceği gördü, sen orada çok durdun dedi ve oraya vurdu topu. Kaleci de göremedi. Aboubakar iyi oynadı mı, neler yapabileceğini gösterdi.